Merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bu tarz videoların devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem çok basit arkadaşlar. Öncelikle YouTube'a tıklıyorsunuz. Gelen büyüteç arama işaretine TeknoSert yazıyorsunuz arkadaşlar, kanalımın ismi olan, ve gelen logomuzu arkadaşlar tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra arkadaşlar sizlere bu şekilde şey karşılayacak. Abone ol yazısı karşılayacak arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem çok basit. Kanalımıza abone olacaksınız arkadaşlar. Abone olduktan sonra sağ tarafta çıkan bildirim işaretlerini arkadaşlar, yani zil işaretine tıklayarak bildirimleri tüm olarak açtığınızda bu kanaldan paylaştığımız tüm videolar anında sizlere ulaşacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önemli hatırlatma. Paylaştığımız videoları arkadaşlar altta bulunan beğen butonuyla like işaretini beğenmeyi unutmayalım. Beğendiğiniz takdirde mavi işarete döner. Düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. Gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar eğer yazılım videosu paylaştıysak önemli bir hatırlatma. Cep telefonundan giriyorsunuz. Sağ alt köşeye tıklayarak arkadaşlar şurada gördüğünüz üçgen işaretine tıklayarak yazılımla ilgili paylaştığımız programlara anında erişebilirsiniz. Bilgisayardan giriyorsunuz. Daha fazla göster diyerek açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar e, diğer videomuzu izlemek üzere arkadaşlar. İyi seyirler diler. Merhaba arkadaşlar. Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Tofaş'ın ikinci serisi videosu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aracımızı sizlere anlatacağız. Ee, daha öncesinden de söylemiştim arkadaşlar. Aracımız doksan sekiz model TOFAŞ ŞAHİN S. Ee, S ne demekti arkadaşlar? Onu hatırlatayım. Biraz sonra kaputa da geçeceğiz arkadaşlar. Motor bloğunu da göstereceğiz sizlere. Ee, S yani bilmeyen herkesin arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani bilgiyi vermeden önce herkesin bir TOFAŞ bilgisi vardır. Lakin hani aracı hiç sür-, sürmeyen de olab-, olabiliyor arkadaşlar. Ya da sadece kulaktan durma bilgiler de var arkadaşlar. Ben de şimdi H yüz ve L üç yüz araçlardan sonra böyle bir araca geçtim arkadaşlar. Japon ve Kore malı, e, Kore marka Panevan tarzı araçlardan geçtim. Birçok fonksiyonları bu araçlarda öğrendim. Yani, yani kulaktan dolma bilgilerle ya da araştırdığınız bilgilerle bazen yetmiyor olabiliyor arkadaşlar. Aracı bizzat sürüp öğrenmeniz gerekiyor. Ee, kısa lafın özeti arkadaşlar geçersek TOFAŞ ŞAHİN S doksan sekiz model aracımız var. Ee, biliyorsunuz Şahin ve Doğan ve Kartal diye üçe ayrılıyor arkadaşlar bu araçlar. Doğan Şahin'in lüks hali. Şahin biraz daha e, orta seviyeli insanlara e, if-, e, Orta seviyeli insanlara şey yapan hali arkadaşlar. Yani ifade eden hali. E, o şekilde söyleyebilirim. Kartal'da arkadaşlar yük taşımak için kullanılıyor. Tabii ki şu anki durum değişti arkadaşlar. Doğan'da, Şahin'de, Kartal'da neredeyse aynı fiyatlarda satılıyor. Eskiden de o. Ee, Şahin S arkadaşlar S demesinin sebebi arkadaşlar bu araçlarda kullanılan motor S olunca arkadaşlar. Ee, Doğan S L X motoru var arkadaşlar. Ya da bir diğer adıyla Fiat Tempra motorları var arkadaşlar. Bu araçta fark eden ise arkadaşlar S olduğu için e, bir dört motoruna sahip arkadaşlar. Bazen bir altı motoruna da sahip olan modelleri de var. Yani arkadaşlar en azından Şahin'de direkt Doğan, e, Doğan motoruna ulaşmış oluyorsunuz. Doğan S L X motoruna ulaşmış oluyorsunuz S alınca. Yani Doğan'la tek tek fark arkadaşlar içeris-, içerisindeki donanımlar oluyor arkadaşlar. Yüksek torpido ve e, elektrikli camlar bulursunuz da tabii ki klima oluyor arkadaşlar farklı olarak. Ama motor kısmıyla tamamen aynı duruma geliyor. Bizdeki araç farklı olarak bir dört motor olması ve karbüratörlü motorlu olması arkadaşlar. Bazen Şahin S olunca çoğunu enjeksiyonlu motor da geçiyor arkadaşlar. bir altılar da olabiliyor arkadaşlar. Ee, bizi bir herhangi bir sıkıntı şey yaptı mı? Tabii ki arkadaşlar hani söz konusu ta-, Şahin olunca muhakkak tamirci falan yüzü görüyorsunuz. Ee, enjeksiyonlu motorlardan arkadaşlar ne olarak ayrılıyor? Onu da söyleyeyim. I E diye geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar enjeksiyon motorlarının işte avantajları ve dezavantajları var. Avantajlardan işte arkadaşlar biliyorsunuz benzin olarak da kullanıldığı için hani önce benzin sonra gaza falan ge-, geçtiği için arkadaşlar e, araçlarda biraz daha hararet geç yapmasını sağlıyor arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. Sonra yakıtta e, net bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Hem ne kadar yaktığını ve ne kadar yakabileceğini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonuçta ara, e, aracın bir tek dezavantajlardan işte enjeksiyonu olursa da arkadaşlar e, biraz daha nasıl söyleyeyim arkadaşlar, hani motorla ilgili bazen fa-, sıkıntılar çıkabiliyor ama onu da yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen de ayar tutmayabiliyor. E, bizdeki karbüratörlü motor arkadaşlar. Gelin beraber geçelim arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere aracımızın motoru bu. Ee, Doğan S L X ya da diğer adıyla e, Tempra motor, motorumuz bu arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz TOFAŞ logosunun olduğunu. Karbüratörlü kısım. Aracımızın radyatörü burada arkadaşlar. Ve fanıyla beraber. Zaten arkadaşlar S L X motor olduğu için bakın arkadaşlar. E, yani şu dört parmak arası kadar boşluk var. Radyatör ile e, motor bloğu arasında arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ama düz motor olunca arkadaşlar bu araçlarda yani yaklaşık bir otuz santim kırk santim daha boşluk oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Aracımızın yedek su deposu, hidrolik fren, bilmeyenler için arkadaşlar. Ee, burada da akümüz var. E, fıskiye suyumuz ve şurada da arkadaşlar yağımız var. Aracımızın yağını koyuyoruz buradan da. Akü. Ee, bu araçlarda arkadaşlar biliyorsunuz e, hararet yapma olasılığı hep yüksek oluyor. Düz, düz araçlarda arkadaşlar şu akünün bulunduğu kısmın orada ya da bu tarafta arkadaşlar, yanlış bir bilgi vermeyeyim. üç boğazlı bir termostat oluyor arkadaşlar. Hararet yaptığında onları değiştirmek için yazın böyle boş araştırabilirsiniz. Kışın ise böyle içerisi dolu olarak arkadaşlar şey yapıyor. Boş olunca sürekli arabaya soğuk su geliyor. Hararet yapması gecikiyor yani. Yani yapmıyor tabiri caizse. Tabii ki bu e, şeyi çalıştırırsınız da, kaloriferi çalıştırırsınız da ısınmadığı için çalışmıyor arkadaşlar. E, kışlık olunca da arkadaşlar işte doksanıncı seviyeye kadar geliyor yani doksan doksan beşe kadar yükselebiliyor kışlık şeyi termostatında. Lakin arkadaşlar e, S L X motor olduğu için, yani bilmeyen arkadaşlarımız var. E, Tempra motor olduğu için arkadaşlar bu aracın termostatı arkadaşlar biraz daha böyle dikdörtgen silindir şeklinde olup şu arka tarafta yer alıyor. Arkadaşlar bilginiz olsun. Zaten şeyi takip ettiğiniz bilirsiniz arkadaşlar. Radyatör borusunu, şu ana yukarıdan çıkan borusu nerede birleşiyorsa gördüğünüz üzere orada arkadaşlar direkt termostatınız var. Tabii ki burada e, termostat arızalı yapınca arkadaşlar mecbur şeyi servise götüreceğiz arkadaşlar. Tamire götüreceğiz. Çünkü gördüğünüz üzere ta şu aşağıda gözüküyor. Aracımızla ilgili işte arkadaşlar genel bilgimiz bu kadar. Videolarımızın devam serisi gelecek. Sizlerin beğenmesine bağlı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aracımızın buradaki gaz beyni burada arkadaşlar. Şu kırmızıyla olarak gördükleriniz ise gaz kesici. Aracın daha az gaz yakmasını sağlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O da arızalandığı zaman aracınız ne kadar çok fazla gaz yakıyorsa, hani böyle elli altmış kuruşa falan çıkıyorsa sebebi bu, bu olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da arkadaşlar kaloriferimize giren boru hattı. Akümüz gördüğünüz üzere arkadaşlar yeşil olduğu da gözüküyor. Dolu oldu. Evet arkadaşlar işte aracımız sizlere gösterdiğimiz kısımlardan oluşuyor yani motor bloğu olarak. Ee, böyle bir araçları aldığınızda arkadaşlar yani kesinlikle bakım istiyor arkadaşlar. Yani yağını suyunu eksik etmeniz sürece ee, en azından araç sürekli sizi götürür arkadaşlar. Söyleyeyim yani senelerce bile götürür yağını suyunu ve bakımlarını eksik etmediğiniz sürece. Sonuçta arkadaşlar doksan sekiz model bir araç. Yani yirmi iki yaşında araç. Yani bu araçların en güzel özelliği arkadaşlar Fiat işte çıkardığı zaman tabiri caizse geleceğe açık şekilde çıkarmış. Hani dikdörtgen şeklinde arabaya, yani arabaya görüyorsunuz çok güzel modifiyeler falan oluyor. O yönden iyi arkadaşlar. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. İstediğinizi edebiliyorsunuz yani. Yani ses sistemleri taktırabiliyorsunuz. Süsler falan taktırabiliyorsunuz. Aksesuarlar yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Böyle bir araca geçince arkadaşlar tabiri caizse yerden gittiğini anlıyorsun. Tabii ki e, bu araçları aldığınızda asla Japon, Kore veya farklı e, üretilmiş araçları asla karşılaştırmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu araçlar hani bakım istiyor arkadaşlar. Bakımını yaptığınız sürece sizleri asla yolda bırakmıyor arkadaşlar. E, tabii ki arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu aracın e, motorla ilgili herhangi bir sıkıntı çıkmadığı sürece veya diğer e, frendir, şanzımandır falan. Yani bu araçta sadece yapabileceğiniz en bir şey bakım arkadaşlar gazcı olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani gaz ayarını zaten bir gaz ayarını yaptırırsınız. Gaz beyni ya da tank falan değiştirirsiniz arkadaşlar. Onun dışında o kadar herhangi bir sıkıntı yapmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki böyle bir araç düşünenler için yani şu deneyimimi aktarabilirim. Özellikle bir panelvan tarzından ilk defa böyle otomobile geçecek olan varsa, özellikle de Tofaş'a geçecek olan varsa dizel bir araçtan da. E, ben bu zamana kadar arkadaşlar hep dizel araç sürdüm. Ehliyetimi aldığımdan beri. Hani hiç şey sürmedim. E, benzin araç falan sürmedim arkadaşlar. Tabii ki benzin aracı geçince, yani benzin ve gaz aracı geçince otomatikman insan biraz zorlanıyor. Ama alışıyorsunuz kolayca. Sonra bir diğer zorluk panelvan tarzı, yani yüksek bir e, yüksekten giderken bir an yerden gitmek ayrı bir şey oluyor arkadaşlar. Yani bu araçta hala da bir çektiğim ufak bir sıkıntı arkadaşlar. Sadece bayırlarda, e, dur kalklarda arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok elhamdülillah. E, hidrolik direksiyona gelirsek arkadaşlar. Şimdi yani Japon Kore marka bir araçtan geçtiğim için onlarda doksan altı model dahi olsa hidrolik direksiyon var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizlere yüzde altmış beş veya yüzde yetmiş hidrolik sağlıyor arkadaşlar. Tam yüzde yüz hidrolik sağlamıyor, bilginiz olsun. Ama bu araçlar zaten hidroliksiz olunca zaten fark edersiniz. Yani döndür anam döndür. İki kolunda kullanıyorsunuz. Ama hidrolik olunca arkadaşlar en azından yine tek kolla ya da iki kolla çok rahat şekilde döndürebiliyorsunuz. Yani bu özelliği vermişler arkadaşlar. Hani Tofaş'ta gerçekten olur mu olmaz mı? Yani Tofaş'ta en büyük özelliklerden biri hidrolik direksiyon olması yeterli arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, kalorifer meselesine gelirsek, kalorifer Çorum kalorifer arkadaşlar. Hani araç e, beş on dakika içerisinde ısındığında hemen kaloriferde sıcak şeyi vermeye başlıyor arkadaşlar. Diğer araçlara nazaran hemen yani ısıtıyor. Tabii ki arkadaşlar burada dört tane hava çıkışı olmasına rağmen araçta sadece arkadaşlar şu gördüğünüz ön cama hava veren kanallar ile arkadaşlar şu orta kanallardan e, içeriye hava veriyor. Bunları herhangi bir seçme kademesi yok arkadaşlar. Bu model için arkadaşlar bilginiz olsun. Yani Şahin'lerde yok ama Doğan'larda olabilir. E, yandaki kanallar ise arkadaşlar sadece dışarıdan gelen havayı veriyor. Yani araçta belki şöyle düşünmüş olabilirler. Hani L P G takıldığı için hani bir sıkıntı olmaması için belki de dışarıdan hep hava akışı olsun diye. Biliyorsun normalde bu araçlarda yok arkadaşlar. Yani, e, diğer tarz işte Hyundai, e, Mitsubishi araçlarda yok. Yani bilginiz olsun arkadaşlar. Bu araçlarda ısıtma şu ön tarafıyla bu taraftan sağlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu yan taraflardan da dışarıdan gelen havayı veriyor arkadaşlar araçta giderken.
Burası da gösterge panelimiz. E, doksan sekiz model olduğu için arkadaşlar işte kilometre göstergemiz var. E, sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere motor göstergemiz var. Motor devir göstergemiz var. E, işte sayılar on on artıyor. Yani çarpı yüz arkadaşlar. E, ortada arkadaşlar üst tarafta gördüğünüz üzere hararet. Alt tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar benzin göstergemiz var. Sonra gördüğünüz üzere arkadaşlar ışıklandırmalar var. Yani direkt biliyorsunuz direkt yapıştırılmış buraya. Arkalarında bir sıkıntı veya çalıştırırken işte gözüküyor arkadaşlar sinyallerin yandığı. İşte yanlarda da arkadaşlar çalıştığı zaman uyarı ışıkları görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu tarafta arkadaşlar şey var. Ee, nasıl söyleyeyim? Bu taraftakini daha görmedim arkadaşlar. Şu tarafta şey var. Ee, sis farlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, benim aracımda arkadaşlar şey var. Tabii ki bu bilgileri, bilgileri daha sonra tek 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 e, açıklayacağız arkadaşlar. Sizlere de daha kolaylık olabilmesi için. E, aracımızdaki kışlık termostat olduğu için arkadaşlar ve motor bloğun arkasında olduğu için e, kışlık olduğu için arkadaşlar hararet arkadaşlar doksana kadar geliyor. Hatta doksan ikiye kadar geliyor. Bendeki termostat doksan iki seksen yedi arasında çalışıyor. doksanı geçince arkadaşlar fan devreye giriyor. seksen yediye kadar indiriyor arkadaşlar. Zaten fan devreye girdiğinde de otomatikman arkadaşlar bizdeki kışlık termostatta direkt suyu gönderiyor arkadaşlar. Soğuk suyu hemen devir daim olarak gönderiyor arkadaşlar. O an indiriyor. Sonra bu Tofaşlarda hani belki bilmeyenler vardır arkadaşlar. Tofaş'ta fandan doksanda geliyor. Sürekli çalışmıyor arkadaşlar. Sürekli çalışmasını istiyorsanız ise e, bunun fanlarını şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek seksen iki altmış yedi fan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim. seksen iki altmış yedi fan müşiri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizdeki kışlık. Hatta internette de şunları araştırdım arkadaşlar. Araçların çalışması gereken belli bir sıcaklık var. Bu konuları da zaten ayrı olarak değineceğim arkadaşlar. Şu an üstü kapalı geçiyorum. Bu araçlarda arkadaşlar her yüz bin kilometrede bir atıyor. Sıfırlanıyor yani, bilginiz olsun. Tam ne kadar kaç bin kilometre yaptığınızı e, otomatikman bilemeyebiliyorsunuz. Aracımızın direksiyonu güzel. Bunların da farklı farklı direksiyon şeyleri var arkadaşlar. E, bu tarafta arkadaşlar ayrı ayrı iki tane şeyden oluşuyor. Bir, bir öndeki arkadaşlar sinyaller, sağ sol sinyal. Arkadaki arkadaşlar e, uzun uzun far ve selektör için kullanılıyor arkadaşlar. E, diğer taraftaki bu arkadaşlar önce park arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar kısa farları açmak için kullanılıyor. İşte arka rezistans, arka sis farı, ön sis farı arkadaşlar. E, ön bu ön önleyici arkadaşlar. Şurada arka şu ikisini karıştırmış olabilirim arkadaşlar. Dörtlüler. Bu tarafta da arkadaşlar silecek şeyi. E, bunu normal yaptığınız zaman arkadaşlar fıskiye çalıştığınız zaman silecek çalışmıyor yani. Bu araçta tam otomatik yapmamışlar onu. Yani önce fıskiyeyle söküyorsunuz. Sonra arkadaşlar sileceği devreye sokuyorsunuz. Şurası da kaloriferimizin kumandası arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere. Ama bunun kumanda çalışma prensibi gerçekten çok farklı arkadaşlar. Yani böyle size dediğim gibi hani öne ver, ayakları ver, sağa sola ver. Hani bu kumandalar yok arkadaşlar. Yani bir burada geçerli olan arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu sıcaklığı ayarlıyor. Yani şey çalışırken. Bir de arkadaşlar şu kademeye ayarlıyor. Diğer ayarları fazla ellemiyoruz arkadaşlar. Ee, şurada da arkadaşlar gördüğünüz üzere sigorta kutumuz var. He arkadaşlar yani Mitsubishi ve H yüzden sonra bu araca geçince en kolaylık arkadaşlar size şey oluyor. E, nasıl söyleyeyim, sigorta kutusu oluyor. Çünkü sigorta kutusunda direkt semboller kullanılıyor arkadaşlar. O sembolleri görünce aşağı yukarı anlıyorsunuz neyin ne olduğunu arkadaşlar. Gördüğünüzde mesela işte çakmaklıktır arkadaşlar, farlardır, fandır, e, dörtlü sinyallerdir arkadaşlar. Yani biliyorsunuz e, Hyundai ve L üç yüzlerde arkadaşlar sigorta kutularında İngilizce harfler kullanılıyor. Ama bazılarını yani Google Trans, e, Translate'te çevirseniz daha çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden bu en azından bu çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani kolaylık olsun diye. Gördüğünüzde torpidomuz var. Şu tarafta da aracın torpidosu buraya kadar giriyor arkadaşlar. Yani ufak, yani, yani şöyle kitabı böyle rulo şeklinde yaparsınız ya. Rulo şeklinde düşünün arkadaşlar. Ufak ama azıcık buraya doğru büyüyor arkadaşlar. Aracımızda otomatik cam yok arkadaşlar. Manuel cam var. Ee, benim aracım arkadaşlar merkezi kilittir. İstese yaptırılabilir. Tamamen kilitleri kendi elimizle açıyoruz. Ee, aracımızda arkadaşlar L P G simit tüp kullanılıyor arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani Gazze'de gidip sordum. Simit tüple e, şey fark ediyor mu diye ekstra hani araçta e, silindir tüp. Arkadaşlar fark etmediğini söyledi. Sadece fark eden ara, araçta bagajınızda yer kaplaması fark ediyor. Ekstra bir özellik fark etmiyor dedi. Bilginiz olsun. Tabii ki yani hacimler muhakkak fark edebilir. Ama onun dışında herhangi bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşte vitesimiz arkadaşlar. Aracımızı gördüğünüz üzere. Şu anlık videomu arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.